Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza'dan devam ediyoruz 1600 liralık bir oyun ile. Başlayalım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Umarım güzel bir oyun olur diyoruz. Oynadığım siteleri soran arkadaşlar içinse linkleri aşağıya bıraktım. Oradan inceleyebilirsiniz. Güzel çarpanlar falan bir şeyler gelse biraz daha yükselsek o çarpanları. Bak burada güzel bir şey kapatırız belki. Erikleri gönder, çok güzel. Çarpan istiyorum, mükemmel. Mükemmel abi. Kaç olduk? 76. 55 ile 4000'e yakın, hatta 4000'in üstünde bir oyunu yakalamış olduk. Güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım şuraya gönder. Direkt yakala üzümleri, erikleri, karpuzları. Sürekli combo yapmamız lazım. Ama bak orada muzlar tekte kaldı. 30 çarpanı boşa göndermiş olduk. 25 çarpanlı yine aynı şekilde. Neyse 2800'den falan bir devam. Yavaş yavaş yüksele yüksele bir şekilde ilerleyeceğiz abi. Hadi bakayım. Buralarda bir şey göndermez. Geçer, boş geçer abi. Hadi oğlum. Karpuzlar var. Muzlar geldi. Güzel. Bir combo daha çıkmadı. Keşke çıksaydı oradan var ya, güzel olurdu. Neyse en azından 2800'ü yakaladık abi. 2800'ü yakaladık. Zararsız çıktık abi. Yavaş yavaş yüksele yüksele gideceğiz abi. Bakalım bugün ne diyecek bize. Güzel bir şeyler çıkartması lazım. Hadi oğlum. Karpuzlar, üzümler. Devamı gelmiyor abi. Tam istediğimiz gibi bir combo çıkmıyor. Bize buradan zararı yazdı zaten. Karla başlamıştık. Sonra kafa kafaya çıktık. Şimdi de zarar. Bakalım bundan sonra ne olacak? Yine zarar mı yoksa kâra geçeceğiz mi? Nasıl bir döngüye girecek? Merak içinde. Bekliyoruz abi.
Hadi buradan yap bari bak. Erikler gitti. Güzel. Devam 100 çarpan karpuzları da atarsan çok güzel olur diyecektik. Keşke orada bir mavilerle karpuzlar da gelseydi o 100 çarpanla. Neler yapardık da. Güzel abi, yine 7000'i aldık. Güzel bir kar ettik. Hadi oğlum. 3600. Hadi oğlum şunu gönder, bir şeyler yap işte. Bizi var ya az önce her böyle yaptığında, kar yazdığında mutlaka zarar yazacak. Artı 5'imiz var. 28 çarpanla güzel bir şekilde. Yine 1300'e bir çıktık abi. Ha 3'te 1'i ama olsun. Sıkıntı yok. Üzümler, muzlar, karpuzlarla mavileri gönder. Yok abi, istediğimizi yapmıyor bize. Şuna bak ya. 2700'de bırakır bizi. Daha fazla geleceğini ben düşünmüyorum. Hadi oğlum. Yani ufak tefek topladı da olsa yani kesmez abi bu. Biraz daha devam etmek istiyorum. Bir şeyler gelse bari. Hadi karpuzlar gitsin. Çarpan nerede oğlum? Çarpanını yap buraya. Bak işte. Ne hedefliyor anlamıyorum ama var bir şeyler.
Hadi. Yani böyle gitmez abi. Harbiden böyle gitmez. Bizim morali yani sıfırladın zaten bizim morali de. Kasayı da sıfırla, sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Bak şimdi böyle 6500'de bırakmak da olmaz. 6000 8400'de mecbur bir şekilde gideceğiz abi. 5000 5000 yüksele yüksele. En son kasa nerede biterse orada. Karpuzlarını at. Çarpan nerede? Çarpan lazım abi. 172 bir anlam ifade etmiyor tek başına. Teselli abi. Teselli bunlar. Bizi kandırmaya çalışıyor. Bak şimdi 8 çarpan da buradan bir 800 de öyle verir. Yüksek çarpana, yüksek komboya çarpan vermiyor. Çarpanı verdiği yerde çok combo vermiyor. Buluyor, ortalamasını buluyor ya. Harbiden buluyor. 5400'den gireceğiz abi. En son onu da bitirelim. O da rahatlasın, biz de rahatlayalım. Hadi erikler, muzlar, üzümler, yeşiller, bir şeyler. Ah be oğlum be. Karpuzlar, üzümler. Hadi. Güzel erikleri gönder. Çarpan istiyorum artık. 180'e. Neyse abi, en azından bir 10 çarpanın üstünde geldi de 2000'i aldık abi. Nedir bu, şuna bak. 2 spin kaldı. 5400'den zarar yedik derken erikler gelsin. Bir tane de üzüm. Çarpan geldi, güzel oldu. 35 çarpanla 8900'ü yazdık. Senin güzel bir combo daha yapman lazım. Erikleri indir. Erikler geldi, mükemmel. Bir çarpan daha gelir mi? Yeşiller tekte kaldı derken 24 çarpanla 3000'i daha yazarız abi. Ben bunun üstüne harbiden daha da zorlamam. Yaptığı iş olay hiç iyi değil. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Daha yeni hemen hemen 2'ye katladık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden bol şans diliyorum.